Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynayacağım. Tek oyun o kaldı. Bütün oyunları oynadım neredeyse. Oyun güzel. Arkadaşlar bu işte Happy Mod değil arkadaşlar. Yeminle bakın. Bak Red Ball 4 yazıyor. Evet. Bütün kostümler açık arkadaşlar. Bunların hepsini nasıl aldım bilmiyorum. Ama basket, futbol, şu üzüm topunu nasıl aldığınızı biliyorum. Bir de şu siyah topla domates topu. Şu sarı topu herkes alıyor zaten. Bunu nasıl aldım hiç bilmiyorum. Ama 11. bölümde bir tane bir yer var. Onun üstüne gelip orada bir kere zıpladıktan sonra açılıyor herhalde. Arkadaşlar bu basketbol topu şu yeşil tepelerin hepsini altın yapmanız lazım. Şu futbol topu yeşil tepe ile ormanın derinliklerini altın yapmanız lazım. Bu üzüm topuyla siyah top aynı veriyor. O ormanın derinlikleri, yeşil tepeler, bir de karanlık fabrikanın hepsini yaptığında veriyor. Arkadaşlar bu zor da. Evet, bu bölümde Red Ball 4'e sıfırdan başlayacağız. Evet, ben bitirdim gördüğünüz gibi mağaralara kadar. Kolay ya, yaparsınız. İşte, bu ne ya, ne oluyor? Evet arkadaşlar, bizimki oynarken bir adamı, arkadaşını kare olarak görüyor ve bu kötü adamların böyle bir şey yaptıklarını söylüyor. Evet. Bizimki de yola koyuluyor. Dünya nasıl kare oluyor? O. Neyse. Yeah. Evet arkadaşlar. Her bölümde serili olacak bu Red Ball bölümü. Her bölümde 7 seviye seviye ilerleyeceğim. 7 seviye. <clears throat> Arkadaşlar o yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bu Red Ball 4'ün devamı 4 like'da. Arkadaşlar reklam girdiği için ne diyeceğimi unuttum ya. İnterneti kapattım işte. Evet, seviye 2'de kalmıştık en son. Easy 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 easy. Arkadaşlar bu arada taktikler de vereceğim size. Bakın arkadaşlar, böyle yapabiliyorsunuz. Yapamadım ben şimdi. Böyle bir taktik vardı arkadaşlar. Onu kaldırdılar mı bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şu X5 var ya yukarıda. O eskiden yoktu. Arkadaşlar bir de bir size taktik göstereyim. Bunu bilmeyeniniz yoktur. Evet.
Bakın. Arka plan bu oldu. Bir an adamın yüzü gelince çok korkunç oluyor arkadaşlar. Bak bak gözüne gireceğim şimdi. Kedisi de tatlıymış. Bizim kediye benziyor. Neyse diğer bölümümüze geçelim. Kolay kolay. Evet. Bu. Arkadaşlar 14 dakika yapacağım videoyu. Red Ball 3 videosunda 15 dakika yapabilirim videoyu. Mobizen'in suçu. Evet. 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 Taşı da ilerlettik. Mi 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 bu. Aha. Oradaki yıldızımı kaybedemem. Evet. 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 Çok haklı konuştu Poyraz. Bunun sayesinde Cumhurbaşkanı oldu. Evet. Diğer bölüme geçelim. Easy easy. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyerek de siz benimle beraber gelebilirsiniz. Bu seviyelere. Bilmiyorsanız. Red Ball 4'ü bilmeyen var mıdır ya? Yoktur diye. Arkadaşlar burada yenileninde ne yapayım ya? İlk başlayanlar yenilir sadece. Neyse. Biz şunu bir götürelim. Ezilsin orada canavar. İşte böyle ezildi. Evet. Diğer bölüme pırt diye geçtik. Nice. Arkadaşlar Red Ball 3'te suya girebiliyorsunuz ama burada direkt boğuluyorsunuz. Çok kötü ya. Keşke burada da yüzebilseydik. Ben Red Ball 3'e alışkın bir insanım arkadaşlar. Red Ball 4'ü yüklediğimde ilk suya dalmaya çalışmıştım. O zaman eski zamanlar filan oynuyordum ya. Hop. Boyum yetişmiyor. Aha. Bak bak onu da kaçırmayacağım. Easy easy easy. Oy iki çift. Double jump. Arkadaşlar bunun Sünger Bob hali de varmış. Duyduğuma göre. Arkadaşlar ama ben onu bulamadım ya. Şunu bir ilerletelim kanki. Arkadaşlar bu arada tatlı bu ya. 7. bölüme kadar ilerleyeceğim. Bu 6. bölüm. Arkadaşlar video kısa olmasın diye birazcık sizlere taktik vereceğim. Bir de top nasıl açılır? Abi bunu illa öldürmemiz gerekiyor mu? Heh. Arkadaşlar ben babaanneme gittiğimde çok yiyorum. Anneanneme gittiğimde de çok yiyorum bayağı bir. Ama evde yemiyorum nedense.
Bakın arkadaşlar, ben yapamıyorum şimdi ya. İşte burada böyle zıpladığınızda double jump oluyor bizim karakter. <gasps> Ah, düşüyordum. Bir adam vardı, Topya Gameplay diyor. Böyle yapıyor. Böyle. Ay! Neyse. Daha 4 canımız bir dedim. Ben yapamadım. Başarısız olduk. Aga be. Neyse. Arkadaşlar bize benim kuzenim benden daha ağır. Çıka. Yıldız da aldık. Arkadaşlar siz YouTube izlerken benim videolarımı izlerken eğleniyor musunuz? Yorum gelmediği için yorum yazın demeyeceğim. Aa, öldüremedim ya. Kaslı adam. Arkadaşlar Red Ball 4'ün kıyafetlerini seviyor musunuz? Söyleyin işte ama ben duymuyorum. Beni de kardeş. Yıldızı aldık. Aa, bu böyle değildi. Bu böyle değildi. Benim hatırladığıma göre evet. Arkadaşlar bir tane mağaranın bir bölümü var, çok iyi ya. Arabayla çok iyi. Arabayla çok iyi. Arabayla. Neyse hemen geçelim bölüme. Allahu Ekber. Aa, yol yok. Kare adam. Arkadaşlar yanımda bir kişi olsun mu? Söyleyin. Bari onu yazın ya. Zıplayamadım. Yanımda agam olabilir. İsterseniz ama. Zaten sesini biliyorsunuz onun. Evet, bunu da geçtik. Arkadaşlar bu arada ayın uzak yüzü çok zor. Bölüm olarak mağaralar da zor. Ha, arkadaşlar 11. seviyede ay yıldızı unuttum. 11. bölümde bırakacağım. Heh, yaptım arkadaşlar. 11. bölüme kadar yapayım ben. Hı? Hı? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar böyle zıplıyor. Bak o kare bize yolunu açıyor. Yol açıyor. İyi, Allah razı olsun. Hemen böyle yapalım. Hop uçalım hemen. Arkadaşlar bakın o top nasıl alınır? Bu top yani. Şu an oynadığım top.
11. bölüme geliyorsunuz. Dur, boğuldum. 11. bölüme geliyorsunuz. Normalce parkuru yapıyorsunuz. Göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Durun şimdi. Hadi gel. Hadi gel güzelim. Uzaklara güzelim. Arkadaşlar bakın, buraya geliyorsunuz. Böyle yapmıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Hop. Niye yapamıyorum? <laughs> Bakın. Arkadaşlar bakın. Buraya geliyorsunuz. Burada bir kere zıpladığınızdan sonra bu top açılıyor. Olmadı derseniz linçlemeyin beni arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Video bitti, ben kaçar. Kaçar!